Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Renault Koleos. Koleos'un ilk neslinin kanalımda bir videosu vardı. Bu kez konuğum olan ikinci nesil Renault Koleos. Bu otomobili Ankara Otonomi Deredo Oto'dan temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek videoya devam etmek istiyorum. Renault'un Koleos modeli ilk defa iki bin yedi yılında üretime başlayan bir modeldi. H Y kasa kodlu bu ilk nesil Patrick Le Quément tarafından tasarlanmıştı. Patrick abimiz Megane iki gibi Renault tarafında bir hayli sükse yaratan otomobillerin tasarımcısıyla aynı. İkinci nesil Koleos ise H C kasa koduyla ilk defa iki bin on altı yılında karşımıza çıktı. Tasarımcısı ise Alexis Martot. Araç dünya üzerinde Güney Kore ve Çin'de üretiliyor. Bu otomobil aslında Güney Kore'de markanın işbirlik yaptığı Samsung firmasının bir aracı. İlk nesli Samsung Q M beş olarak Kore'de satılırken Renault olarak Avrupa'ya pazarlanmıştı. İkinci nesli Samsung Q M altı olarak Kore'de satılıyor ve yine Avrupa pazarına, bununla birlikte birkaç pazara daha Renault Koleos olarak pazarlanıyor. Bu otomobil Nissan X-Trail, yani Amerika'daki adıyla Rogue ve Renault Kadjar'la aynı platformu kullanıyor. Bu platform Renault tarafında C M F C D olarak adlandırılıyor. Nissan, Renault ve Samsung'un neredeyse bütün otomobillerinde kullanmış olduğu bir platform bu. Araçla birlikte dünya üzerinde tamamı dört silindirli bir üç, iki ve iki nokta beş litrelik motorlar kullanılıyor. Bununla birlikte dizel olarak yine tamamı dört silindirli bir altı ve iki litrelik dizel motorlarla üretiliyor. Aracı Xtronic C V T şanzımanla, yedi ileri E D C şanzımanla ve altı vitesli manuel şanzımanla satın alabiliyordunuz. Benim test konuğum olan araç iki bin yirmi model bir üç T C İcon ve yedi ileri E D C çift kavramalı şanzımanla geldi. Bu otomobil iki bin on altı yılında ilk tanıtıldığında Renault Maxon olarak tanıtılacaktı. Fakat son anlarda ismi tekrar Koleos oldu ve serinin devamı olarak tanıtıldı arkadaşlar. Aracın N C A P test sonucu beş yıldız ve bu otomobil dört çeker iki çeker olmak üzere iki farklı çekiş türü sunuyordu. O dönemlerde tabii ülkemize bunların hepsi gelmedi ama dünyada bu şekilde versiyonları da var. iki bin yirmi üç yılı itibariyle de Koleos artık bitiriliyor ve Renault'un Espace modeli, eskiden M P V şeklinde otomobiller geliyordu ama yenisi Koleos'un biraz daha iricesi olacak Espace'in. Espace olarak bu otomobil devam ediyor ve Koleos artık bitiriliyor arkadaşlar. Bu araç iki bin yirmi bir yılında bir güncelleme aldı ama çok ağır bir güncelleme değildi. Zaten güncellemeleri geriden gelen bir Renault modeliydi. Renault Koleos. Şimdi gelelim benim test konuğum olan araca. Bu aracın üzerinde bir üç T C motor var demiştim. Bu Mercedes, Renault, Samsung, Nissan gibi markalar tarafından son yıllarda yoğunca kullanılan bir motor. Tabii benim de bir üç T C'li bir otomobilim vardı daha önceden. Ama Nissan Qashqai'ydi o. Aracın üzerindeki bu bir üç turbo motor öncelikle bin üç yüz otuz iki cc, yani ülkemizde bir altı vergisine tabi. Motor yüz elli yedi beygir güç ve iki yüz yetmiş Newton metre tork üretiyor. Aracın ağırlığı bin altı yüz kilo civarlarında ve beş yüz altmış beş litre bagaj hacmi sunuyor. yedi ileri çift kavramalı şanzımanla birlikte fabrika verilerine göre sıfırdan yüz kilometreye yedi buçuk saniyede çıkabiliyor ve son hızı ise iki yüz kilometre saat. Bu otomobil ülkemize daha önce bir altı dizel ve iki litrelik dizel motorlarla getiriliyordu. iki bin yirmi sonrasında bir üç T C'lere döndüler. bir altı dizelde Touch donanım paketi de satılıyordu ama bir üç T C'ler geldikten sonra da sadece İcon donanım paketi satılıyor. yirmi iki yirmi üç modellerinde kendi kendine park edebilme gibi birkaç eklenti var. Onun dışında bu otomobilde tamamen aynı araçlar. Şimdi aracın detaylarına geçeyim. Ön tarafta kenarlarında Renault Pure Vision yazan oldukça güzel L E D aydınlatmalar var. Bu aydınlatmaların etrafında C formlu çok güzel L E D'ler var. Bunlar hem sinyal olarak hem gündüz L E D olarak yanıyor. Altta yine L E D sis lambaları, onun altında park sensörleri bulunuyor. Ön panjur kısmı komple parlak malzemeyle, parlak gri malzemeyle bezenmiş. Burası oldukça havalı ve güzel gözüküyor. Ama tabii Kadjar modelinde bir hayli benziyor. Hatta Megane'lara da Clio'lara da ön yüz zaten Renault'larda artık hep aynı diğer markalarda olduğu gibi. Asıl farklılık bu otomobilde kaput kısmında. Kaputun kenarları biraz daha şişkin ve çamurluk tarafına baktığım zaman içerisinden güzel bir krom parçanın geçtiğini görüyorsunuz. Bu arabaya çok güzel bir hava katmış. üç bin sekizlerde görmüştük yine Fransız tarafında, bu otomobilde de var. Ön kapının üstünde de tıpkı bir hava girişiymiş gibi siyah bir alan var. Etrafı kromla dönülmüş. O da güzel gözüküyor. Yine ön taraftan devam edeyim. Ön tamponlar, dodikler, marşpiyeller, bunların tamamı siyah plastik malzemeyle kaplanmış ve çok güzel desenleri olan, bir kısmı siyah, bir kısmı gri desenleri olan iki yüz yirmi beş elli beş on dokuz lastiklerle sarılı jantları görüyorsunuz. Bunlar bir hayli güzel gözüküyor. Aracın yan tarafına geçtiğimde yan tarafta yine Renault'un Kadjar modeline benzeyen bir tasarım var. Özellikle arka kapıdan sonraki tasarım, o şişkin tasarım Kadjar modeline bir hayli benziyor. Yine yan tarafta cam çerçevelerin etrafı komple kromla kaplanmış. Dikiz aynalarının üzerinde L E D sinyal aydınlatmaları bulunuyor. Bir de tabii yukarıda tavan raylarıyla beraber komple bir cam tavan var. Bu da bir hayli güzel gözüküyor. Arkasına doğru geçtiğim zaman arka tarafta yine Renault'un imzası olan yeni modellerin tamamında kullanmış olduğu daha uzun stop lambalarını görüyorsunuz. Bunlar bir hayli güzel gözüküyorlar. Sinyaller halojen yanıyor. Geri vites lambası halojen yanıyor ama bu stopların çerçevesi L E D olarak yanıyor arkadaşlar. Arka bagaj kapağının üzerinde o iki aydınlatmanın ortasında bir Renault logosu, altında da bir Koleos yazısı görüyorsunuz. Onun altında içeri gizlenmiş bir geri görüş kamerası bulunuyor. Aşağı indiğimde fake bir difüzör var burada. Egzoz çıkışı alt tarafta yer alıyor ve arka park sensörleri de bulunuyor. Bu arada arka taraftan bahsetmişken bu otomobilin arkasında bağımsız süspansiyonlar var. Bu da güzel bir detay bu otomobil için çünkü Renault tarafı bazen D segment otomobillerde de torsiyon kullanabiliyor. Şimdi bagaj kapağını bir açalım. Arka bagaj kapağı elektrikli açılıyor. Şuradan bir tuşa bastığım zaman kendisi açılıveriyor. Bagajın iç alanı oldukça güzel arkadaşlar. Alt zemini, koltukların arkası, kenarları tamamıyla kumaşla kaplanmış, püskürtme kumaşla oldukça güzel gözüküyor. Bagajın eşi de dümdüz olduğu için buraya erişim bir hayli kolay. Bagajın sol duvarında bir tane aydınlatma, koltukları arkadan yatırmak için bir aparat ve alt kısımda bir tane göz bulunuyor. Orada bir de on iki volt çıkışı yer alıyor. Sağ duvarına geçtiğim zaman yine yerleşim tamamıyla aynı. Bir tane koltuk yatırma mandalı, bir tane aydınlatma var. İki tane aydınlatma olması güzel bir detay arkadaşlar. Yine arka koltukları, ikinci sıra koltukları yatırdığımda neredeyse düz bir alan oluşuyor ve devasa bir burada hacim oluşuyor. Gerçekten bunu da bir hayli beğendim. Koleos büyüklüğüyle ve özellikle fiyatıyla çok kullanışlı bir otomobil, bagajından bunu anlıyoruz. Detaylarını ileride yine anlatacağım. Şimdi bagaj kapağını kapatalım ve içerisine doğru geçelim. Kapı kolları kromla kaplanmış.
Hissiyat olarak bir hayli zayıf. Kapı üstleri arka tarafta yumuşak plastik malzeme ama çok ince bir malzemeyle yapılmış. Koreli olduğunu burada ele veriyor açıkçası bu otomobil. Arka kapı üstlerinde içerisinde ahşap olan bir krom geçiş var. Onun üstünde de beş altı renk ayarlayabileceğiniz ambiyans aydınlatmalar bulunuyor. Kolumu dayadığım yerler deri kaplı. Oldukça da yumuşak bunlar ve kapı içi gözleri de yeterli büyüklükte arkadaşlar. İçerisine geçtiğimde arkada üç tane kafalık beni karşılıyor. Burada komple deri döşemeler var. Bu deri koltukların ortası delikli geliyor. Bu da oldukça güzel arkadaşlar. Arka koltukların sırtlığı geriye yatabiliyor. üç dört santim civarında yatıyor. Çok fazla yatmıyor ama biraz geriye gelmesi güzel bir detay. Arka iki koltuğun ortasında bir tane kol dayanağı var. Bunu çıkardığım zaman içerisinden iki tane bardaklık beni karşılıyor. Bu da deri bir kol dayanağı. Minder kısmına gelelim. Minder kısmı çok uzun değil, çok kısa değil. Yerleşimi güzel. Ortada çok küçük bir şaft tüneli var. Ön koltukların arkasında fileli gözler bulunuyor. Orta tarafta kol dayanağının arkasında iki tane havalandırma menfezi, iki tane U S B iki sıfır çıkışı ve bir tane on iki volt çıkışı yer alıyor arkadaşlar. İçerisine bindiğimde burada arka koltuklar ön koltuklara göre bir hayli yukarıda dizayn edilmiş. Bu da oldukça güzel, ferah bir alan size sunuyor. Şöyle göstereyim. Koltuk kafalığı çok büyük değil. Burada birçok yeri görebiliyorum. Ha, bir tık daha küçük olsa daha güzel olurdu ama bu da gayet yeterli bir boyutta. Aynı zamanda ön koltukların kafalıkları da böyle açılıp kapanabiliyor arkadaşlar. Bu da güzel bir detay. Koleos'ta baş mesafesi şöyle yaklaşık altı parmak civarında. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Yine beş parmak dolaylarında gayet güzel bir baş mesafesi de var bu otomobilin. Koleos'un tavanına gelelim. Tavan siyah kaplı gelmiyor bu otomobilde. Bu güzel bir detay. Bununla birlikte elektrikli perdesi olan, kalın bir perdesi olan full bir cam tavan geliyor. Bu açılabiliyor. Bu da güzel bir detay arkadaşlar. Yine tavanda üç tane tutamak bulunuyor. Arka tarafta kenarlarda birer tane aydınlatma yer alıyor ve B sütunları üzerinde hem airbagler hem de ayarlı emniyet kemeri mandalları yer alıyor. Gelelim ön tarafa. Ön kapı hisleri oldukça güzel. Bu arada Koleos'ta anahtarsız giriş çalıştırma, kör nokta uyarı sistemi ve şerit takip gibi güvenlik detayları bulunuyor. Sesini duydunuz. Şöyle yaklaştığım zaman ışıkları yanıyor arkadaşlar aracın ön tarafta, arka tarafta ve didit diye kapanıyor, açılıyor. Şu şekilde bakın, kolu çekeceğim ve kapılar açıldı. Koleos'un ön kapılarına gelelim şimdi. Ön kapı üstleri de ince bir malzemeden ama yumuşak yapılmış. Burada yine ahşap kaplama var. Ambiyans aydınlatma bulunuyor. Kolum dayadığım yerler yumuşacık bir deriyle kaplı. Kapı içi gözler önde çok büyük değil. Alt tarafta da aydınlatmalar bulunuyor. Burada bir detay vereceğim. Ön iki cam tek tuşla açılıp kapanırken arka camlar basmatik, yani kapanana kadar, açılana kadar basmanız gerekiyor. İçerisine geçtiğimde kafalıkları hareketli, oldukça güzel koltuklar beni karşılıyor. Bu koltukların ortası yine delikli deri olarak geliyor. Kenarlarında airbagler de bulunuyor. Ben konforluyum diyen bir koltuk yapısı bu koltuk yapısı. Minder kısmına gelelim. Minderler yine oldukça güzel dizayn edilmiş. Deriler kaliteli. Ön iki koltuk elektrikli olarak geliyor. Yani sağ ön koltukta da elektrik desteği mevcut. Fakat sol ön koltukta elektrikli bel destek ayarı da ekstra olarak bulunuyor. İçerisine geçtiğimde tıpkı bir Megane gibi tasarımı var. Konsol dizaynı öyle. Sol tarafta iki tane havalandırma menfezi. Onun altına indiğim zaman bagaj açma tuşu ve far yükseklik ayarını görüyorsunuz. Birçok boş tuş var. Daha donanımlı versiyonları da var çünkü bu otomobilin. Gelelim direksiyonla. Direksiyon yine Megane tarafında kullanılan üç kollu bir direksiyon. Sol tarafında hız sabitleme ayarları, Bu konsoldan şartelli bir hız sabitleme. Sağ tarafında ise yol bilgisayarı ayarları bulunuyor. Bu direksiyon da bu arada manuel ayarlı. Ortaya geçtiğimde orta tarafta hayalet bir kadran var. Yani aslında dijital destekli bir kadran dememiz daha doğru olur buna. Hararet ve yakıt göstergesi analog olarak, ortadaki hız göstergesi de dijital olarak gözüküyor burada. Şöyle tuşa basıp çalıştırayım. Aha da böyle çalışıyor. Far sensörü ve yağmur sensörü yine bu otomobilde mevcut arkadaşlar. Bu ortadaki kadranı da ayarlayabiliyorsunuz. Nasıl ayarlıyorsunuz? Orta ekrana geliyorum. Ben burayı beyaz yaptım. Bu normalde siyah temel ama beyaz da yapabiliyorsunuz parlamasın diye. Şu alt taraftaki ekran desenine basıyorsunuz. Merkezi ekran dediğiniz zaman mesela negatif pozitif tema. Burayı siyah yapabiliyorsun istersen. Parlaklığı ayarlıyorsun. Pozitif dediğin zaman da beyaz yapıyor bunu. Yine buna bastım. Buradan gösterge paneline tıkladığımda stil bir, iki, üç, dört stilleri var. Parlaklık da yine ayarlanabiliyor. Stil ikide böyle gözüküyor orta kadran. Stil üçte böyle. Stil dörtte böyle. Stil birde de bu şekilde. Biz bir de bunu kullanalım. Ortaya gelelim. Orta tarafta Porsche'lere benzeyen, Porsche S U V'lere benzeyen bir dizayn var. Havalandırma menfezleri yan tarafta. Ortadan şöyle iki tane kanat geliyor. Burada da sekiz nokta yedi inçlik standart bir ekran var. Bu ekranın kullanımı çok içgüdüsel değil ve hızlı da değil. Şu aşağıya bastığım zaman klimayı açıyorum mesela. Klima için kocaman bir ekran beni karşılıyor. Şuradan ekranı açıp kapatabiliyorum. Mesela beyaz temayı aldığım zaman ortası siyah çıkıyor. Siyah yaptığım zaman daha doğru bir burada renk olmuş oluyor arkadaşlar. Yine bu menüyü şöyle değiştirebiliyorum istersen. Bakın burada toplamda dört farklı menüsü var bu otomobilin. Yerleşimi siz de ayarlayabiliyorsunuz. Buraya kişi falan da atayabiliyorsunuz. Hemen onun altına gelelim. Şu yol işaretine bastığım zaman şeritten çıkma ikazı. Bunu ayarlarını yapabiliyorsun. Düşük, yüksek, orta diye hassaslığını ayarlıyorsun. Çıkartacağı sesi de. Bak şöyle ses çıkartıyor. O tarafın hoparlöründen böyle bir ses veriyor. Soldan çıktıysan sol hoparlörden, sağdan çıktıysan sağ hoparlörden. Kör nokta uyarı, hız ikaz ayarı, otomatik uzun farlar, yorgunluk algılama uyarısı burada bulunuyor. Bu otomobilde bir de geri görüş kamerası var. Şöyle geriye taktığım zaman bu şekilde bir tek geri görüş kamerası çıkıyor. Ön arka park sensörü yönlendirmeleriyle birlikte. Yine altına indiğim zaman, aşağısına indiğim zaman burada arkadaşlar klima ayarlarını görüyorsunuz. Hem ekrandan hem de buradan yapabilmeniz güzel bir detay. Onun altında ön iki koltuk ısıtma ve ön iki koltuk soğutma tuşu, Eco, Stop Start, On Off tuşunu görüyorsunuz. Onun altına indiğimde burada çok güzel bir ambiyans aydınlatma var ve çok güzel de bir alan var. Ulaşımı biraz zor, aşağıda kalıyor ama güzel bir alan. İki tane U S B iki sıfır, bir on iki volt, bir de A U X çıkışı burada yer alıyor. Yine vitesin sağında solunda çok güzel böyle arazi otomobiliymiş gibi kollar var. Bunlar da deriyle kaplanmış, kaliteli gözüküyor. Vites kolu çok sade. Clio'daki kolla da aynı kol, herhangi bir farkı yok. Vites haritası hemen onun sol tarafında. Arkasına geçtiğimde elektromekanik park freni ve hız sabitlemenin şartelini görüyorsunuz. Onun arkasında iki tane bardaklık var arkadaşlar. Bu Bardaklığı biraz böyle değişik yapmışlar. Bir tanesi önde, bir tanesi arkada duruyor. Kenarlarda da boşluğu oluyor. Sol taraftaki bardaklıkta havalandırmada bulunuyor. Yani buraya hava veriyor arkadaşlar. Ben şimdi klimayı açtım ama ciddi bir sıcak vermiyor. Soğuk da biraz daha iş görüyor bu. Bu göz aynı zamanda sürgülü bir göz. Sürgüyü kapattığım zaman güzel bir görüntü oluşuyor burada. Hemen onun arkasında ileri geri gidebilen bir kol dayanağı bizi karşılıyor. Bu da deri kaplı bir kol dayanağı. İçerisini açtığım zaman normal boyutta güzel bir göz çıkıyor. Burada beni karşılamaz. Isıtma, soğutma burada yok. Sağ tarafa geçtiğim zaman standart bir torpido gözüyle karşılaşıyorum. Bu alan Megane'lardaki alanla tamamen aynı arkadaşlar. Kalite olarak da aynı. Yukarı çıktığımda elektrikli cam tavanın ve elektrikli cam tavan perdesinin ayarlarını, aydınlatma ayarlarını, otomatik kararan iç dikiz aynasını, ışıklı makyaj aynalarını ve bununla birlikte bir tane gözlük kabını görüyorum. Fransa'ya gelin gelen Koreli Koleos'un iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşe geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek. Hadi gidelim. Koleos'un direksiyonu başındayım arkadaşlar. Burada Driving Eco iki diye bir sistem var. Bu sizin sürüşünüze puan veriyor. Ee, bu puanın içerisinde de farklı değerler var. Mesela hızlanmanıza puan veriyor. Bir de öngörünüze puan veriyor. Öngörüde şu, mesela ani fren yaptığınız zaman buradaki puanlamanız, yıldızınız düşüyor. Diyor ki öngörülü kullanacaksın, enerjini boşa harcamayacaksın. Gaza bastın, belli bir yakıt yaktın, o yakıtın hakkını vereceksin, gideceksin abi. Onu boşa harcamayacaksın diyor. Böyle bir burada sistemi var. Gelişmiş ve standart olarak ikiye ayrılıyor bu sistemde. Burayı dediğim gibi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle farklı veriler kullanabiliyorsunuz. Mesela navigasyonu açalım. Burada fena olmayacak bir navigasyon sistemi var bu otomobilin. Koleos'un içerisine ilk bindiğimde şunu hissettim. Evet, Fransız gibi satılan ama Koreli bir gelinin içerisindeyiz. Buna ne sebep oldu? Buna öncelikle Amerika, Kore ve Japon alışkanlıkları vardır bazı otomobillerde. Mesela aracın konsol tarafında bitiş noktalarında çok detaylı tasarım yapmaz bu adamlar. Sadece bunlar arasında Honda bunu çok yapar. Daha düz bitirirler. Bu ahşaplar küçük kullanılır, etrafında kromlar kullanılır. Bu genelde böyledir yani. Kapı üstlerinde komple değil de daha yarım ahşaplar kullanılır. Kapı üstleri incedir dediğim gibi. Bunlar böyle bir Koreli, Amerikan alışkanlığıdır aslında. Bindiğim çok büyük otomobillerde de bunlar bu şekilde uygulanır. Buna bindiğimde de direkt bunu hissettim. Zaten hiç tarihine falan bakmadan Koleos nedir ki birinci neslinden dolayı biliyorum ben bu otomobili ama hiç bakmasam bile bazı küçük detaylar sana Koreli olduğunu bu otomobil anlatır. Bizim yaptığımız işte de aslında detay budur. Birçok şeye hem göz kası anlamında hem e, el kası anlamında direksiyondan, bilekten alışırsın. Evet bu budur dersin, bu buna benziyor dersin. Bu benzetmeler de çok önemlidir. İşte buna bindiğimde de direkt bu benzetmeyi yapmıştım. Zaten biliyordum ama bilmeseydim de bu benzetmeyi yine yapardım. Daha çok Amerikan ve Kore S U V'si kullanan kişiler ne demek istediğimi daha iyi anlayacaktır. Koleos'un koltuklarından başlayalım. Koltuklar oldukça güzel ee, ama minder kısımları ön tarafta çok uzun değiller. Bir de bu kullanılan deri malzeme biraz böyle kayma yapıyor. Buna bakım sütüyle sık sık bakım yaparsanız o kayma birazcık azalır. Ama yapısı gereği bu yapıda deriler zaten birazcık fazla kayıyor. Sonuçta şu an otomobil endüstrisinde kullanılan derilerin hiçbirisi neredeyse gerçek deri değil zaten. İçerisinde belli başlı karışımlar var.
Gerçek deri kullanılması da istenmiyor. Şimdi bu otomobilin koltukları dedik. Koltuklar çok yukarıda değiller, çok aşağıda da değiller ama çok aşağıda inmeyen bir yapıdalar. Her halükarda aşağı yukarı benim boylarımda bir kişi kaputun uç kısımlarını görecektir. Yüksekte de bir oturumu yapısı olduğu için içeride S U V havasını net bir şekilde veriyor arkadaşlar. O yüzden kullanımı aslında rahat bu otomobilin, her tarafı net bir şekilde görebiliyorsun. Bununla birlikte aracın direksiyonuna gelelim. Direksiyon bu arabaya küçük kalmış bence ama bu güzel bir şey. Biz böyle ortası kocaman direksiyonlara davul direksiyon deriz Türkiye'de. İşte davul direksiyon tarzında bir tarzı var. Yumuşak bir direksiyon. Ailenin her ferdinin rahat kullanacağı bir direksiyon. Yani bu otomobile göre çok çok yumuşak hissettiriyor zaten. Kocaman bir arabayla beraberiz. Hiç sertliği yok. Acayip kolay bir kullanımı var bu direksiyonun. Gaz pedal yerleşimi de yine gayet güzel arkadaşlar. Burada da sıkıntı yok. Görüş açılarına gelelim. Görüş açıları oldukça büyük. Transit aynası gibi kocaman. Hatta Renault'da olduğumuz için trafik aynası gibi diyelim. Renault trafik aynası gibi kocaman aynaları var bu otomobilin. O yüzden bir hayli rahat kullanıyorsun. Her detayına hakim bir şekilde kullanabiliyorsun. Kocaman olmasına rağmen park anlamında da herhangi bir problem yok. Konsol bak buralar yumuşak. Megane'da kullanılan malzemelere çok benziyor. Şura zaten tam aynı. Burası da sert ama böyle güzel dolgun bir sert malzeme. Burada böyle kullanılmış arkadaşlar. Şuradan hemen bir dönüş çapına bakalım. Bayağı güzel dönüyor araba. Dönüş çapı çok çok iyi. Sanki bir Mercedes gibi. Gerçekten güzel bir dönüş çapı var. Pedal shift'ler bulunmuyor bu arada. E, ses sistemi ayarlarını da bu direksiyonun arkasındaki tuş yumağından yapabiliyorsunuz. E, donanım olarak bir şöyle kısaca değerlendireyim. Ya şerit takibi var. Çok böyle içgüdüsel çalışmıyor. Bir görüyor bir görmüyor kafasına göre. Kör nokta güzel çalışıyor. Bir de çarpışma önlemesi olsaydı güzel olacaktı abi. Onunla beraber böyle pıtır pıtır adaptif hız sabitlememizi kullanıp gidecektik ama maalesef bakınız buradaki e, menüde de yok. Zaten ön tarafta radarda bulunmuyor. Çarpışma önleme sistemi mevcut değil bu otomobilde. Şimdi aracın süspansiyonlarından devam edelim sürüş tarafında. Ya süspansiyonları gerçekten D segmenti bir crossover gibi güzel hissettiriyor. Böyle yola çıktın gidiyorsun. Ütülüye ütülüye yolu pıtır pıtır gidiyor. Böyle biraz hızlandığımda bir de bozuk yollara girdiğimde sertleşiyor kademe kademe. Çok bozuk yollarda özellikle şu dikkatimi çekti. Süspansiyon bir tık böyle sesli de çalışabiliyor. Çok sert değil ama sesli çalışıyor. Yine alt takım tarafında bir şey söyleyeceğim. Ya bu bir üç T C motor güzel bir motor. Ben de severek kullandım Qashqai'mde bunu. Performans da iyi. Ama bu otomobilde önden açmayı çok yapıyor. Mesela gaza basıyorsun. Abi pıt diye böyle patinaja düşüyor ve öyle devam ediyor. Ee, ya bundaki o işte çekiş kontrol sistemiyle alakalı bu daha çok. Bundaki çekiş kontrol böyle çok da aman aman hoşuma gitmedi. Olmadık yerlerde sarıyor, böyle bir yerinde yığılıyor araba. Öyle bir hissiyatı var. Yani bir arazi arabası havası pek fazla yok. Ama şerit takipte şeyi sevdim. Bakınız.
O hoparlörlerden geliyor. Burada da bu hoparlörlerden geliyor. O güzel. Onu park sensöründe de yapıyor marka. O güzel bir detay. Rahatsız etmiyor. Zaten düzeltme yapmıyor. Sadece uyarı veriyor. Süspansiyon sistemi de böyleydi. Yani asfalt arabasıdır derler ya, tam o tarzda bir araba. Asfaltta gayet güzel bir kullanım var ama bozulmaya başladığı zaman sesli çalışıyor. Çok da sert tepkileri yok ama sesli çalışıyor. Şimdi gelelim yalıtım mevzuna. Yalıtımı nasıl? Yol sesi yaklaşık yetmiş bir yetmiş beşten sonra geliyor. Ya çok muazzam iyi diyemem ama kötü de diyemem. Ortalarda bir yol sesi seviyesi var. Yalıtımlı bir C segmenti otomobil gibi aslında yol sesi. Daha çok böyle yanar rüzgarların çok olduğu zamanlarda o alttaki e, egzoz borusunun, egzoz hattının, süspansiyonların hani üzerine böyle kapaklar falan koyarlar ya, biz de bunu anlatırken işte aerodinami önemlidir falan filan diye anlatırız. O aynı zamanda rüzgara da avantaj sağlıyor. Yani sese de avantaj sağlıyor. Alttaki yerleşimden dolayı muhtemelen yanal rüzgarların olduğu yerlerde biraz daha ses geliyor. Yalıtımsız değil ama çok ciddi yalıtım da değil. Rahatsız ediyor mu? Ciddi de bir rahatsız etmiyor. Ortalarda bir yol sesi var ama mesela rüzgar sesi yaklaşık yüz onlardan sonra geliyor. Rüzgardan yüz onların üzerinde özellikle rüzgardan daha çok geliyor yol sesi. Böyle hızlandıkça artan bir yapısı var yol sesinin de. Motor sesine gelelim. Ya T C güzel motor. Şöyle de sesi var. Mesela Renault'un Megane'ın da ben bunun sesini sevmiyorum. Clio R S ise onda çok güzel ses geliyor. Hoparlör desteği de var muhtemelen o arabada, yanlış hatırlamıyorsam. Bunda da bunda da güzel geliyor ses. Mesela Nissan'da daha güzeldi ses. Bunda da güzel bir ses yapısı var. Motorun sesi yaklaşık iki bin beş yüzden sonra geliyor ama bak şöyle. Bu kadar yani. dört binden sonra biraz daha geliyor. Tatlı bir motoru var. Bir de kocaman araba bir üç motor diyeceksin. Abi güzel yürütüyor ya. Hakikaten böyle ileri atıyor arabayı. bir üçle Qashqai'de ben iki nokta beş falan hız görüyordum yani. Rahat gidiyor. Şans bir de bu E D C ile güzel uyumlu çalışıyor bir bir üç motor. Gerçekten de E D C'li bir üçleri seviyorum. Yeni C V T'li bir üçleri o kadar sevmiyorum ama E D C'lileri seviyorum. Bakın şu an gaza yaklaşık yüzde otuz falan basıyorum. Çok rahat gidiyor. yüz kırk kilometre hızlara geldim. Yolda da süspansiyon güzel hissettiriyor. Bak yüz ellide mesela baya baya sesi duyuyorsun. Rüzgar sesini de duyuyorsun. Yol sesini de duyuyorsun. Peki şimdi performanstan bahsedeceğim. Yakıt nasıl? Yakıt. Yakıt abi şehir içinde yaklaşık on bir litre civarında. Az değil. Ee, çok böyle aşırı trafiğe girersen on üç falan yakıyor. Normal seyirli bir yerdeysen dokuzlara düşürüyorsun. Şehir içinde hani böyle açık bir yoldaysan. Uzun yola çıktığın zaman da yedi buçuk civarında aşağı yukarı yedi buçuk ortalamayla bir yerden bir yere gidebiliyorsun. Ya kocaman bir araba, hani bir üç motor. Bence yakıt olarak avantajlı çünkü buna mesela iki litre atmosferini getirmiş olsalardı onda bundan çok daha fazla yakıt tüketimi görecektik ama bu kadar performansla görmeyecektik muhtemelen. Hatta belki iki beşiğinde de atmosferik olduğu için böyle bir performans görmeyecektik. Turbo muhteşem bir teknolojidir benzinli ve dizel motorlar için. Bunu da şu bir üç motorda bile görüyoruz ki zaten bir üçün Kısılmış versiyonlarındansa bu işte yüz altmış beygirlik versiyonlarına bindiğin zaman yürüyor diyorsun yani. Sadece bu motoru şanzıman tutuyor. C V T'lilerinde performansı sevmiyorum. Mesela yeni gelen Austral modelinde C V T'li geliyor. Onu da sevmiyorum abi. Hoşuma gitmiyor. Güzel değil çünkü. Ama E D C ile beraber güzel iş görüyor. Bu arada şanzımanı bir sport modu da yok. Şuradan şöyle sola çekip kullanabiliyorsun. Bu şekilde ilerletiyor. Yani bu zaten böyle bir çok sportiflik için üretilen bir araba değil. Bu daha çok aile kullanımı için üretilmiş bir otomobil. O yüzden böyle detaylar koymamışlar. Hiç tercih etmemiş. Şimdi burada bak göstereceğim size çekiş kontrolünde nasıl ilerlediğini. Çekiş kontrol, yani bu biraz lastiklerle alakalı ama olur olmadık yerde bunu bazı Renault modelleri yapıyor. Bunda da var. Şimdi şurada bir aracın hızlanmasına bakacağız. Auto hold da koymamışlar abi. Clio'larda var ya iki bin yirmi model. Bunda niye yok auto hold? Gerçekten garip. Dip gaz. Bak bak bak. Gidemiyor. Şimdi gitmeye başladı. Gördün değil mi? yüz. Gaplı yüz ama. Öyle direkt yüz değil yani. yüz otuz. yüz elli. altı bin devire kadar güzel çeviriyor. yüz altmış. yüz yetmiş. yüz seksen. yüz seksen beş. Şimdi yol tutuşundan ve frenlerinden bahsedelim. Yol tutuşu nasıl? Abi bu araba net olarak bir yüksek sürat arabası değil. Yeni gelen güncel Renault'lardan, işte buna mesela Kadjar da dahil, Captur hele. Captur'un mesela burun dirayeti çok güzeldi. Kadjar'ın da gayet güzel ama bu arabada burun dirayeti konusunda problemler var. Kalkışta da o sarma, sarmada anlattığım gibi ön tarafının ağırlık dağılımını bilmiyorum açıkçası. Bununla ilgili bir veriye dolaşmadım ama ön tarafı gevşek abi bu arabanın. Özellikle yanal rüzgarlardan etkileniyor. Ee, yanal rüzgarlarda biraz uğraşman gerekiyor. yüz altmış kilometre hızın üzerinde gidiyorsan. O kısmını çok beğenmedim. Virajlara girdiğin zaman bu otomobilde açılma daha çok ön taraftan oluyor. Ön taraf böyle bir kendini salma şeyinde, havasında ilerliyor. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk bantlarında hiçbir virajda bir problem olmuyor. Standardı güzel, kötü değil ama sportif kullanım için de uygun değil. Bunu alacaksın. Sol şeritten sakin sakin yüz elli yüz altmış gideceksin. Bu araba o arabası. Onun dışında böyle birazcık zorlayayım, birazcık bir şey yapayım dediğin zaman ön taraf seni, e, birazcık zorlayabiliyor. Ön tarafın dirayetini beğenmedim. Onun dışında arkanın yol oturuşu falan güzel. Orada herhangi bir problem yok. Frenlere gelelim. Ya frenler, e, disk fren güzel. Çok da güzel durduruyor arabayı. Herhangi bir problem onda da yok ama birazcık böyle ani fren yaptığınız zaman bu otomobilde ön taraf basıyor. Yine ön taraf böyle ön tarafa yığılıyor. Öyle bir hissiyatınız oluyor. Onun dışında frenlerde herhangi bir problem yok. Götü başı da dağıtmadan rahat bir şekilde durabiliyorsunuz. Bak şu an mesela seksen değil.
Dörtlü yaktı durdu ama önü de bayağı bir basarak durdu abi. İlerlediğim zaman zaten dörtlüyü de kendisi kapatıveriyor. bir üç T C'li Renault Koleos böyle bir otomobildi. Tüm detaylarıyla anlattığımı umuyorum. Benim yakın zamanda beş yüz bin abone hedefim, amacım var. Buna destek vermek istiyorsanız, videonun burasına kadar geldiyseniz, getirebildiysem size, abone olmanızı, videoyu beğenmenizi ve altına yorum bırakmanızı rica edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.